Evet benim numaram. Tamam haber bekliyorum. Hiç sarılma çok tozluyum. Hoş geldin. Hoş bulduk ben geldim. Hoş geldin canım. Ya baba nerede kaldın? Biz yemek yedik bile. Ha, Allah'tan yarın okul yok da yüzünü görebildim. Allah'tan yok yoksa sabaha kadar mızmızlanırdım ben uyumuyorum diye. Ya iyice iki dakika şurayı olsana elim yüzümü yıkayalım. anlatabilirsin. gel. Ay sağ olasın. Ay. Oh küçük, küçük, yavaş. Oh. Okul nasıl? Güzel gidiyor. Bu sene teşekkür değil takdir alacağım artık. Hedefler büyük. Bak bak bak. Neymiş hedef? Bak şimdi lise bittikten sonra hop Ege Üniversitesi nasıl? Ege Üniversitesi. <laughs> Kızım ya, İstanbul'da okul mu bitti Ege yazıyorsun? Ya hayır canım, İstanbul'da yazacağım ama son seçeneğim olacak. E, sıcak şehir olsun, bizim olsun. <gülüyor> <gülüyor> İyi bakalım. Oh, oh, oh. Güzel, orası, orası, orası. Baba. Oy. Futbol maçı yapalım mı? Yaparız tabii, da. <laughs> yaparız. Ama ben şunu anlamıyorum. Sen basketbolu seviyorsun, futbol oynuyorsun. Nasıl olacak bu iş? Sen basketbol oynayamadığın için biz de futbol oynuyoruz. <laughs> Doğru söylüyorsun. Yarışta hayal atkış. Ben de benim yüzümü kıyayım. Alo, Sevgi teyzeciğim. Bir şey mi oldu Çınar'a? Kim bu? Bakıcı kız mı? Ben bakarım Çınar'a. Ya hastaneye geç gidiyorum bayağı. Ben bakabilirim. Tamam, sabah erkenden gelirim o zaman. Öpüyorum. Evet. Siz bu meyveleri bitiriyorsunuz. Ben babanıza yemek koydum. He, tamam. Hı. Meyveler bitmeden maç yok ha. Ya ne maçı baba ya? Film izleyelim. Tamam. Onu da yaparız. Sen seç. Kim o gece gece? Şeyma mı yoksa? Sen sus. Elmanı ye. Hey, kuru. Oh, mis gibi de kokuyor. Üstün başın toz toprak içinde geliyorsun. Neredesin demiyoruz. Ne oldu da demiyoruz? Da. Ama bu aralar Karadeniz dalgaları gibisin Yusuf Reis. Haklısın. Biraz öyle oldum. Ama korkacak hiçbir şey yok. Fırtına kontrol altında. Korkmuyorum hayatım. Ama merak etmiyor da değilim. Haberlerde de hiçbir şey söylemiyor. E, ne oldu o videoyu yayınlayanlar? Oh, yanında Ayran da varsa var ya. Mışıl mışıl uyurum bu gece. Hmm. Hmm, bu ne ya? Yel sesinden sonra mesajınızı kendi tarifiniz üzerinden bırakabilirsiniz. Kemal, niye ulaşamıyorum ben? Sana bak, merak etmeye başlıyorum artık. Bir saat dedin, bir gün oldu neredeyse. Ara beni kocacığım ya. Öpüyorum. Yarın ne var? Hatırlıyor musun? Yok uşağı. Hamzisiz kalasın değil mi? E, yarın oldu. He, oldu. Ay. Sana layık değil ama. <laughs> Yusuf. Ne oldu? Unuttum sandın değil mi? He hiç unutur muyum? Uzat bakayım parmağını için tutturabilmiş mi? Uyucuk oturdu. Çok güzel. Kemençe gibisin. İki hareketinde insanı kalbini yerinden çıkarıyorsun. Çok seviyorum seni. Ne yapayım? Ben de. Ben de çok seviyorum. O zaman yarın akşam bu uşaklar evde kalıyor. Hmm. Ben sana yemek ısmarlıyorum. <laughs> Oy, nereye götüreceksin beni? Sürprizdir değil mi? Bak sen hayırdır inşallah. Nasıl <laughs>